Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telgraf çiçeğinin çoğaltımı hakkında bilgi aktaracağım. Benim de çok sevdiğim bir bitki kendisi. Bakımı kolay ve çoğaltımı da kolay bir bitki. Arıyorsanız bu da yine size hitap eden bir bitki. Bebeğimi uyuttuktan sonra hemen bugün size havanın da iyi olması sebebiyle balkonda çekim yapmak istedim. Arkada da kuşlar çok güzel ötüyorlar. Şu anda bu bitkimiz mutfağınızda, evinizin bir köşesinde sarkarak da kullanabilirsiniz ya da askılı bir saksıda tercih edebilirsiniz. Ben askılı bir saksı almak isterdim ama yasaklı bir gün olduğu için çıkıp alamadım. Şu anda elimde olan bir saksıya dikim yapacağım. Şöyle. Şu anda bu şekilde mesela şuradan bir filiz çıkmış ya da şu şekilde. Siz ister filizinden kırın. Tabii sağlıklı bir dal olsun. Ya da şu şekilde şuradan kırıp ya da mesela şu şekilde çok uzamış bir dal görürsünüz. Hemen orayı kırarsınız. Suya bırakın. Benim bu dallarım sağlıklı bir dal kopardım. 2 hafta oldu suda bekleteli. Şimdi köklenip köklenmediğini beraber kontrol edeceğiz. 2 haftalık bir süreçte 2 güne bir dinlenmiş suyla değiştiriyoruz suyu. Bilginiz olsun. Yine bir arkadaşım telgraf çiçeği istedi benden. Ben de onun için kırıp hem beraber dikeceğiz hem de köklenip köklenmediğini kontrol edeceğiz. Şu şekilde bakalım. Söylemiş olduğum gibi 2 hafta oldu ve 2 haftada kökünü görüyor musunuz? Yakına getireyim. Kökü bu şekilde çıkmış. Artık bu toprakla buluşabilir ve sağlıklı bir şekilde tabii hani büyütülebilirse, uygun yere de konulursa bu çok güzel büyür. Şurada yine 2 dal çıkardım, koymuştum yine aynı. Şunlar çok hoşuma gitti ama maalesef dikemedim. Saksıyı bekledim, saksı alır mıyım diye ama maalesef alamadık. Artık elimde olana dikeceğim. Şimdi şunu da çıkartalım bir.
Bir bakalım. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz kökü? Evet, bu da köklenmiş. Bu da toprakla buluşabilir. İsterseniz biraz daha bekletebilirsiniz. Hatta iki tane kök var. Hem yukarıda hem aşağıda görüyorsunuz. Bu da farklı bir cinsi. Şimdi bunları toprakla buluşturabiliriz. Şöyle bir şey göstereceğim ben size. Bunu arkadaşım istemişti yine benden. Yasaklı olduğu için, yasaklı güne denk geldiği için arkadaşım almaya gelemedi maalesef. Bunun nasıl bir süreçte bu kadar oldu hemen onu ben size anlatmak istiyorum. Bunu yine 2 haftalık bir süreçte yine köklendirdim ve diktim. Oysa küçük bir şeydi. Bu bir ayda bu şekilde geldi. Küçük küçüktü. Hatta size şu şekilde göstereyim hemen. Şöyle bir daldı. Şöyle bir daldı arkadaşlar. Şöyle ufacık bir daldı. İki tane. Görüyorsunuz şu anda. Bakın şu anda görüyorsunuz nasıl. Hatta kendi bile filiz çıkarmış. Görüyorsunuz bakın. Kendi dal çıkarmış. Yani bakımını yaptığımız sürece çiçeğimiz bu şekilde büyüyor. Hiç ben yapamam, ben büyütemem demeyin. Şimdi bunları buluşturalım toprakla, köklenmiş olan dallarımızı. Köklenen dalları şu anda toprakla buluşturduk arkadaşlar. Humuslu ve geçirgen bir toprak tercih ettim. Şimdi dinlendirilmiş suyu, birazcık can suyu verelim. Döküyoruz. Can suyu verdikten sonra da süsleme yapabilirsiniz. Ben de biraz bu şekilde taşlar var. Sizler de şöyle süslersiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü çekimimiz bu şekildeydi. Telgraf çiçeğinin çoğaltımı hakkında bilgi aktardım. Direkt güneş almayan yere koyalım ama tabii ki güneş ve ışığa muhtaç olan bir çiçek. Güneşi dolaylı olarak alsın. Sizler de bu şekilde çoğalttıktan sonra büyüteceğinize inanıyorum. Umarım faydalı bilgi aktarmışımdır. Yine sizlere tavsiye ve önerilerinizi her zaman yorumlar kısmına bekliyorum. Beğendiyseniz beğendi tuşuna, abone olursanız da ve tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi arkadaşlar. Hoşça kalın.